Selamun aleyküm, ben Serkan, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoyu çekip çekmemek arasında kararsız kaldım. En sonunda çekmeye karar verdim. Bakın arkamda eski bir traktör var. Massey Ferguson altmış beş X. Çoğu yerde Kabak Ferguson ya da Dobak Ferguson diye biliniyor. Ee, bin dokuz yüz altmış üç veya altmış beş model. Tam kaç model onu bilmiyorum. Bu yıllar arasında üretilmiş. Şimdi söylemek istediğim, eski traktör yoktur, bakımsız traktör vardır. Bu traktör dört silindirli. Bakımlı olduğu zaman çok güzel, gayet iş görüyor. Frenleri de sağlam. Şimdi traktöre bakılırsa arkadaşlar, yıpratılmazsa, ne kadar eski de olsa bakımları zamanında yapıldığında, işte yağı değiştiğinde, herhangi bir yere arızalandığında emin olun çok güzel iş görüyor. Ve hele ki bu traktör İngiliz üretimi bir traktör, yani sağlam traktör arkadaşlar. Şimdi ben size süreceğim tarlayı göstereceğim. Bakın şu kısım şuradan başlıyor. Şu çizginin olduğu yerden. Buradan başlıyor. Şuraya kadar sürdüm ben. Tarlanın yarısına kadar geldim, sürdüm. Şu ilerideki bakın beyaz, şurada. Şurada bakın köşede beyaz bir beton yapı var. Oraya kadar süreceğim. Yani burası toplam altı dönüm. Ama arkadaşlar gerçekten traktör işini yapıyor. Evet, eski bir traktör. Çok seri değil. Ağır, hantal kalıyor. Ama bu traktör toplamda zaten yirmi dönüm yeri anca işliyor. Çok fazla bir sürüm yapılmıyor bu traktörle. Ee, lastikleri falan iyi. Çekişi de iyi. Yakıtı da iyi. Bakın arkadaşlar, eski model olmasına rağmen çekiş ve yakıt durumu iyi. Ve bu traktörün toplam süreceği arazi toplasanız yirmi dönüm. Dahası yok. Yani bu tarz bir arazisi olup da böyle sağlam temiz bir traktör bulduğunuzda işinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama mutlaka mutlaka temiz, bakımlı olması lazım. Ben şimdi sizlere kısa kısa görüntüler göstereyim. Hazırsız bir video oldu. Ekipmanlarım yok. Bugün böyle olsun arkadaşlar. Bunu göstermek istedim sizlere. Şimdi arkadaşlar bu traktör benim değil, tarla sahibinin. Ben tarla sahibinin yerlerini sürüyorum görmüş olduğunuz gibi. Daha yastık başları duruyor. Bu en son iş bitince yastık başlarını da çekeceğim. Pulluk benim. Üçlü. E, tabak numaraları biraz daha büyük olsa tabii daha iyi olur. Ama emin olun zaten traktör eski olduğu için tam ideal bu pulluk bu traktöre göre. Bir de yerin tavı da çok önemli. Şu anda tav tam yerinde değil arkadaşlar. Yağışlar biraz az oldu. O yüzden bu pulluk bu traktöre tam şu anda güzel uyum sağlıyor. Bu şekilde bakın kısaca bir sesini dinleteyim. Bir de eksi bir yönü var, onu da söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burası yarım çamurluk. Bu ne oluyor? Sıra sonlarında dönüş yaparken buradan kalkan toz arkadaşlar gözümüze geliyor. Bundan çok rahatsız oluyorum. Yani tarla traktörlerini boşa çamurluklu yapmıyorlar. Bu biraz eksi yönü ama çözülemeyecek bir durum değil. Bu çözülebilir. Bakın şimdi sesini bir kısaca dinleteyim.
Dikiş makinesi gibi arkadaşlar. Tak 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 böyle çok güzel sayıyor. Motoru iyi. Yağları falan da yeni değişti bu traktörün bildiğim kadarıyla. Sadece ön lastikler biraz yıpranmış durumda. Bu traktöre hidrolik direksiyon takılsa tabii ki daha iyi olur dönüşlerde falan. Hidrolik direksiyon olmadığı için dönüşlerde biraz yorabiliyor. Onun haricinde çiftte sürümde gayet güzel kullanışlı bir traktör. Kalan yerim burası. Burayı da sürdükten sonra sürme işlemi bitecek. Şu an görmüş olduğunuz gibi bakın sürüm yaptığım yer burası. altı dönümün üç dönümü sürülmüş vaziyette. Şimdi artık lafı daha fazla uzatmayalım. İşimize devam edelim. Ben size farklı açılardan göstermeye çalışayım. Köyümüz de bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle yakınlaştırayım. Şu ileride susuz tarım yapılıyor. Genelde arpa, buğday barajımız var ama yağmurlar az yağdığından dolayı bu yıl kuraklık olduğu için maalesef e, sulu tarımda yapamıyoruz. Öyle bir durum var. Neyse işimize devam edelim. Şimdi sürüm yapıyoruz ama kaçıncı viteste sürüm yapıyoruz? Nasıl sürüyorum? Kısaca ondan da bahsedeyim. Arkadaşlar bakın şu şekilde kısa kısa aralar açıyorum. Şimdi buradan bir geldiğim zaman ikinci defada yine aynı buradan geleceğim. Şu çizgiye denk gelecek. Giderken de buradan birleştire birleştire her seferinde sıra dönüşlerinde tam bu çizgilere denk gelecek şekilde sürüm yapıyorum. Bu traktörde üç tane vites koymuşlar arkadaşlar. üç ileri bir geri, toplamda dört vites. dört ileri koysalardı tadından yenmezdi. Yani sekiz ileri iki geri vites olmuş olurdu. Şu anda altı ileri iki geri vitesi var. Bu da ne oluyor? Arkadaşlar şu anda ben takviye üçte sürüm yapıyorum. Seri bir biraz hızlı geliyor. Takviye üç tam e, ayarında ama biraz yavaş geliyor. Bir tık yavaş geliyor. Aynı şekil asfaltta yola çıktığımızda da e, seri üç yavaş geliyor. O yüzden buna eğer e, iki vites daha eklenmiş olsaydı, yani e, seri dört takviye dört şeklinde olsaydı güzel olurdu. Ama bu traktör eski olduğu için kara şanzıman deniliyor. Çekişi o yüzden iyi arkadaşlar. Daha oturaklı, böyle çekilmesi daha iyi. Şimdi ben şöyle bakın başlayayım. Şu anda üçte takviye alıyorum. Bir de sıkıntısı şu arkadaşlar, el gazı tam sonda durmuyor. Gaz yeri de biraz yıpranmış. Eski traktörler ufak tefek eksiği var, ben yok demiyorum ama ona rağmen ben çok güzel bir şekilde kullanıp işimizi görüyorum. Şimdi bakın takviye üçte gösterebildiğim kadar göstereceğim.
Şimdi sıra sonuna geleceğim. Hidrolik ayarı da çok güzel arkadaşlar. Hemen aniden kaldırıyor. Yani böyle yavaş kaldırma ya da kaldırmama gibi durum yok. Bakın. Pulluğu kaldırdık. Şöyle dönelim. İngiliz malı dedik. Hidroliği de güzel arkadaşlar. Yani güzel çalışıyor. Eski bir traktör olmasına rağmen gerçekten güzel çalışıyor. Şöyle bakın sıraya gireceğim. Şimdi şu anda ara açık gibi gelebilir arkadaşlar ama iki üç defa buradan iki üç defa da oradan gittiğimde emin olun çok kısa bir şekilde alan kalıyor. Şimdi sürmeye devam edelim. Eski traktör yoktur. Bakımsız traktör var diyelim. Şimdi arkadaşlar ben bir elime kamerayı aldığım için pulluğu tam ayarlayamayabiliyorum. Bazen derine kaçıyor, bazen yuka sürmüş oluyoruz. Bakın şu anda iyi. Tek elimle hem pulluğu ayarlıyorum hem de direksiyonu tutmaya çalışıyorum. Keşke kameramı getirseymişim, ekipmanımı, daha güzel görüntüler çıkacakmış arkadaşlar. Bu şekilde bitireceğiz. Ben devam edeyim. Farklı açılardan sizlere yine göstermeye çalışacağım. Daha ne yapsın arkadaşlar, ne yapsın yani bu eski model bir traktör bakın. Arkadaşlar şuradan bakın. Rüzgar tozu toprağa kaldırıyor, gözümüze geliyor. Burada bir çamurluk olsa bu toz toprak gözümüze gitmez. Şimdi sürüme devam ediyorum arkadaşlar. Bazen arada bu pullukları temizlemek gerekiyor. Bakın aynalarına çamur yapışmış durumda. Zaten bu şekilde çamur yapıştığında tarlanın sürümü ideal olur. Sürüm vakti gelmiş demektir. Toprağın tavı iyidir. Şu şekilde bakın göstereyim. Tavı da iyi. Biz şimdi bunu şu gördüğünüz topsa diyoruz demir parçasıyla temizleyeceğiz.
Deminki haline bakın, şimdiki haline bakın arkadaşlar. Bu şekilde yapıştı. Şimdi arkadaşlar pulluk hafif böyle sallantılı. Onu bilerek yaptım. Zeminde herhangi bir taşa takıldığı zaman esneme payı bıraktım. Biz şimdi bu pulluğu temizliğe beş dakikamızı ayırdık ama bizi yaklaşık yarım saat kadar rahat ettirecek. Sürümümüze devam edelim. Sıra sonuna geldik. Döneceğiz. Pulluğumuzu kaldıralım. Şimdi bu traktörlerde debriyaja bastığımız zaman arkadaşlar pulluğu kaldırmıyor. O yüzden ayağımızı çekmemiz gerekiyor. Şu anda çektim. Bak. Diğer sıraya hiç. Diğer sıraya hiçbir hamle yapmadan direkt sağ ön tekeri denk getirdik. Pulluğumuzu indirelim. Aynı şekilde devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, tarlamızı sürdük, bitirdik. Emektar Massey Ferguson altmış beş X ile. Şimdi arkadaşlar videonun başında söylediğim gibi eski traktör yoktur, bakımsız traktör vardır. Bakımlarını iyi yaptığınız zaman traktör eski de olsa işinizi görebiliyor. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Eski traktörler gerçekten de yeni traktörlerden sağlam. Bir de zaten İngiliz malı, İngilizler bu işi biliyor. Ee, şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar, ben hiçbir şekilde eski bir traktörü övmüyorum. Parası olan arkadaşlar gitsin zaten yeni traktörü alsın. Ama eğer ki yeni traktöre parası yetmeyen arkadaşlar için hani bunun gibi böyle bakımlı bir traktör alınabilir. Özellikle ama özellikle tanıdık birisinde bu tip eski sağlam bir traktör varsa tereddüt etmeden alabilirsiniz. Ama galeri için bir şey söyleyemem. Şimdi yeni traktörlerde az para değil arkadaşlar. En az yani sıfır almak istediğimizde bir buçuk iki milyon T L'den başlıyor. İkinci ellerinden bahsetmiyorum. Şimdi sürdüğüm yeri de göstereyim, artık videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bakın, tarla bu kadar. Şuradan şu taş değil de biraz da şu ağacın köşesine doğru, şu ağacın köşesine doğru oradan şu şekilde şu köşe. Burası toplam altı dönüm. Çok şükür burayı sürdük, bitirdik. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Elimden geldiğince sizlere göstermeye çalıştım. Telefonun şarjı azdı, fazla görüntü de alamadım, kusura bakmayın. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.